Gramının fiyatı 6000'i geçti. Herkesin gözü altına çevrildi. Biz de birçok kez bu konuyu ekranlara taşıdık. Peki altın nasıl takıya dönüşüyor? İmalat aşamasında nasıl bir süreç var? CNN Türk muhabiri Yağmur Yılman bir imalathaneden aktardı.
Kuyumcu kentteyiz. Rekor üstüne rekor kıran altının aslında yapım aşamasını görüntülemek için buradayız. Hemen arkamda gördüğünüz gibi burada bizim takı olarak kullandığımız altınlar eritiliyor. Yapım sürecini de uzman konuğuma soracağım. Ustam var burada, Metin Güneş. Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi burada hangi aşamalardan geçiyor altın? Bize anlatabilir misiniz?
Bize şimdi müşteriden hurda altın geliyor. Hurda altını tekrar eritiyoruz. Erittikten sonra yeniden işlemek alıyoruz.
Peki işleme alıyoruz dediğiniz, burada bir alev alev bir şey görüyorum ben. Nedir bu?
Evet.
Onu anlatın.
Evet, alev alev 1200 derecede eriyor. Onu dökeceğiz. Tekrar kalıplara, kalıplardan sonra işlem alacağız. İşlem aldıktan sonra müşteri ne istiyorsa ona göre yapacağız.
Yani müşteri ne istiyorsa dediğiniz bu şekil verme durumu mesela ne?
Evet, makinelerde bileziktir, kolyedir, küpedir, yüzüktür.
Bilezik mi? Küpedir? Şeklini hepsini siz mi veriyorsunuz?
Evet, biz veriyoruz.
Burada üretiyorsunuz, mağazaya gidiyor. Kaç derecede eritiliyordu altın?
1250 derecede.
Canlı canlı sizler için altın eritmeyi görüntülüyoruz. Şu anda takı olarak kullandığımız altınlar bu 1250 derecelik fırın diyebilir miyiz buna?
Evet.
Fırına atılıyor, eritiliyor, sıvı kıvama getiriliyor. Sonra da kalıplar aracılığıyla artık külçe altın mı yapılıyor, yoksa bilezik mi, kolye mi, küpe mi? Bunların hepsi işte bu gördüğünüz atölyede yapılıyor. Şu anda ustamız da o altınları, kullanılan altınları buraya atıyor. Bunlar hurda olarak adlandırılıyor. Bu hurda altınlar hepimizin kullandığı altınlar aslında. Vatandaşın taktıktan sonra kuyumcuya gidip sattığı altınlar görüyorsunuz. Kolye var, bilezik var, küpe var, yüzük var. Olduğu gibi buraya atılıyor. Bu altın fırınına atılıyor, eritiliyor. Sonra da kalıplara dökülüyor bu eritilen altınlar. Ne kadar süre bu kalıplarda kalıyor onu da sorayım. Hemen şekil alıyor mu?
10 dakika. 10 dakika.
10 dakikada şekil alıyor.
Evet, soğuyor 10 dakikada, ondan sonra şekil alıyor.
Şimdi vatandaşın altınları geliyor ya size. Şu ara fazlalaştı mı altın yükseldi?
Yok, azaldı.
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 Neden peki sizce bu?
Altın fiyatları yüksek olduğu için.
Yani satmak istemiyor mu vatandaş? Kenarda
İstemiyor. Kenarda dursun diyor yastık altında.
sizler için görüntülüyoruz şu anda. Canlı canlı altın eritiyoruz. Kullanılmış altınlar, vatandaşın sıkıldığı, bazen de para almak için sattığı altınlar. Bunlar kelepçeler var, bilezikler, yüzükler, küpeler. Tamamı şu anda buradaki kaç dereceydi ustam?
1250.
1250 derecelik fırınlarda eritiliyor. Sonra da kalıplara dökülüyor. Hangi kalıplar bunlar? Külçe kalıplar var. Bilezikler için kalıp. Başka ne kalıpları var ustam?
Bu bilezikler için, bu raporluk için. Bunlar da mesela yüzük, küpe, İşte kolye, evet, evet, evet.
Onlar da aşağıda yüzük, küpe, kolye. Peki ona döktüğünüz gibi o şekli almıyor değil mi? Sadece kalıp.
Yok, onu soğuduktan sonra biz şekli veriyoruz.
Şimdi altın kaynadı. Kalı üstüne ne attı?
Asit attı, sulanması için.
Şöyle geçelim biz de yanmamak için. Kenara doğru bakın şimdi. Kalıba dökülüyor. Kalıbın içinde ne var?
Kalıbın içinde hiçbir şey yok. Sadece kalıp var.
Doğrudan kalıba bakın, alev alev şu anda altını görüyorsunuz.
Evet.
Ne kadar bekleyecek ustam bu kalıbın içinde?
3 dakika.
Bu külçe altın kalıbı değil mi?
Evet.
3 dakika bu külçe altın kalıbında bekleyecek altın. Şeklini alacak. Şeklini aldıktan sonra da şekil verme aşamasına geçiyoruz. Yani artık takı olarak mı kullanılır bu, yoksa direkt külçe olarak mı satın alınır? Buradaki kuyumcu müşteriler hangisini istiyorsa ona uygun şekilde yapılıyor. Bakın hala alevlerini görüyorsunuz. Sizler için görüntülüyoruz. Altın nasıl yapılıyor? Bakın külçe şeklini aldı. Görüyorsunuz. Üstündeki bu siyahlıklar vesaire temizlenecek değil mi ustam?
Evet, tabii tabii.
Oldukça da sıcak. Bu nedir? Şu an nereye atılıyor?
Zatça ve su.
Su.
Evet.
Bakın şimdi altınımız külçe olarak hazır. Hazır olan bu altını şimdi nereye götürüyoruz ustam?
Şimdi ayara verecek. Ayarı çıkacak. Ondan
Ayara nasıl veriyor? Evet, temizliyor önce bir.
temizliyor. Ondan sonra ayara verecek. Analize verecek. Analiz çıktıktan sonra götürüp has altını alacak.
O analiz aşaması nedir? Kaç ayar, ona mı bakıyor?
Ayarına bakacak.
Peki gel biz de gidelim ustam. Bu tarafa doğru. Fırçalama aşaması. Temizleniyor şimdi. Sabunla mı temizliyoruz ustam?
Sabunla, suyla, fırçayla.
Temizlendi. Şimdi hangi aşamaya geçiyoruz?
Şimdi ayar aşamasına geçeceğiz.
Geçelim o aşamaya da. Şimdi takip ediyoruz bir yandan biz de ustamızı. Evet. Şekil aşamasında daha düzgün hal.
Kurutuyor. Kurutuyor.
Evet, altını sudan arındırdık şimdi, kuruttuk. Tartılacak, kaç kilo olduğu tartılıyor. Bakalım mı beraber şimdi? Siz de gelin benimle ben. <laughs> Kaç kilo bu?
3 kilo.
3 kilo altın. Temizlendi, kaynadı, şeklini aldı, külçe altın şeklini aldı. Şimdi müşteriye mi veriyoruz bunu? İsterseniz verelim. Müşteri de tabii buradaki kuyumcular, kuyumcular altınını alıyor. Ben de hemen şöyle geçeyim. Külçe altın şeklinde bakın. Uzun bir aşamadan geçti. Hayırlı olsun altınınız diyelim. Kuyumcu müşteri getirdi altınını. Burada eritti. 3 kiloluk altınını şimdi teslim aldı. Bunu da dükkanına mı götürüyor?
Evet, dükkanına götürüyor.
Dükkanına götürüyor. Orada da satış olacak. Aşamaları tek tek aktardık sizlere. Altın nasıl yapılıyor, nasıl eritiliyor? Öncelikle müşterilerin getirdiği takıları kuyumcu buraya getirdi. 1250 derecelik Fırında diyebiliriz. Burada eritildi. Sonra da buradaki kalıba döküldü. Külçe altın olarak aldı müşteri burada ama burada farklı kalıplar da var. Bilezik isteyenler için kalıplar var. Küpe, kolye ve benzeri şeyler için de ayrı kalıplar var. Sonra soğutuldu. Soğutulma aşamasından sonra da temizlendi, tartıldı. Sonra da müşterisine yani kuyumcuya teslim edildi diyelim ve sözü Kuyumcu Kent'ten merkeze bırakalım.